Herkese merhaba arkadaşlar. Tamir Eden Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Opel Astra H 1.3 dizel aracımızdaki çekiş düşmesi problemine değineceğiz. Aracımızda ciddi anlamda çekiş düşmesi problemi var. Alt devirlerde çok problem teşkil etmese de araç sollamalarında, rampa çıkışlarda bu problem ciddi anlamda hissediliyor. Bu problemi çözdüm. Gerek yaptığım araştırmalarla, gerek kendi tecrübemle bu problemi çözdüm arkadaşlar. Detaylı bir video oluşturmaya karar verdim. Nitekim bu tarz problemler yaşayan arkadaşlar mutlaka vardır. Usta usta gezip bir çözüm bulamayan arkadaşlar da vardır. Onlar için detaylı bir video oluşturdum. Umarım bu video işinize yarar. Bu demek değil ki çekiş düşmesi problemi mutlaka mutlaka bu gösterdiğim noktalardan olacak diye bir kaydı yok. Aracınızda farklı problemler de olabilir ama kendi başınıza yapabileceğiniz bir işlem olacak bu işlem. Ve ilk bakmanız gereken bir nokta olacak. Belki bu şekilde sizin aracınız da bu şekilde göstereceğim yöntemle düzelebilir. Şimdi problemi göstermek adına bir rampa çıkışı ve kısa mesafeli bir sürüş yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında bu problemi giderip, yani çekiş düşmesine neden olan sorunu çözüp tekrar bir sürüş yapacağız. Aradaki farkı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sürüşe çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi test için küçük bir rampa buldum. Bu rampada aracımı test edeceğim. Şu an araç ilk kalkışta bakın normal bir şekilde kalkıyor birinci viteste. 2000 küsür devrelere kadar çıkıyor. Şu an ikinci vitese attım. Şu an bu rampada buraları yırtıyor olması lazım arkadaşlar. Yani şu an dip gaz yapıyorum. Araç 2100 devirde ve gitmiyor. Dip gaz vermeme rağmen gitmiyor arkadaşlar. İnanılmaz derecede bir problem var. Sanki motor ölmüş gibi bir hissiyat veriyor. Üçüncü vitese atıyorum. Yine aynı şekilde. Yani bu durumda baskı balatanızın sıyırdığını bile düşünebilirsiniz. Motorun öldüğünü bile düşünebilirsiniz. Hani çok bu konulara hakim olmayan arkadaşlar motorun tamamen bittiğini bile düşünebilir. Ama çok küçük bir işlemle bu problemi ciddi anlamda düzelteceğim arkadaşlar. Testte gördünüz.
Ciddi anlamda sıkıntı mevcut. Şu an bu sorunu gidereceğim arkadaşlar. Ve aynı rampayı tekrar çıkacağım. Ve farkı siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, rampa aşağı bile dip gaz yapmama rağmen şu an bu araç uçuyor olması lazım. Şu an 60'ı zor buldu. Şimdi problemi gidermeye geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız gerçekten çekişten düşmüş durumda. Yürümüyor ve inanılmaz derecede problem teşkil ediyor rampa çıkışlarında, araç sollamalarında. Motor bitmiş gibi bir hissiyat veriyor. Ama şimdi yapacağım küçük bir işlemle bu sorunu çözeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bu araçta turbo mevcut. Turbo sistemi çalışmazsa bu araç gitmez. Yani yerinden oynar ama az önce izlediğiniz gibi ciddi anlamda problem yaşatır. Şimdi benim de daha önceki yapmış olduğum incelemelerde, araştırmalarda motor içerisinde bakın şu tarz ince hortumlar mevcut. Buralarda, şuralarda ince hortumlar mevcut. Aşağıda turbo selenoid valfi mevcut. Problem şu ince hortumlardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu hortumların yerinden çıkmış olması ya da yarılıp, yırtılıp kopuk olmasından kaynaklanıyor. Şu hortumları takip ettiğimizde alt kısımda motora giren bir hortumun yarık olduğunu fark ettim. Bu hortumu yerine takıp tekrar sürüş yaptım arkadaşlar daha öncesinde. Çekiş ciddi anlamda düzeldi. Şimdi problemi tam gidermeden video çekip bunu size de anlatmak istedim. Şimdi o hortumu yarık kısmını da göstereceğim size. Oradan kesip tekrar takacağım motora ve tekrar bir sürüş yapacağız. Ve problemin ortadan kalkıp kalkmadığını göreceğiz. Evet arkadaşlar. Öncelikle motora şuradan elinizi aşağıya doğru sok. Bir hortum mevcut. Bakın şu. Bu hortumu kolay bulabilmek için şuradaki emme manifoldunun olduğu kısımdaki şurada bakın üçlü bir hortum mevcut. Bu hortumu aşağıya doğru takip edin arkadaşlar. Bunun aşağıda motora giriş kısmında şöyle bir çatlağı mevcut.
Bakın arkadaşlar, çatlağı, hortumun kenarındaki çatlağı görüyorsunuz. Bu çatlak buradan hava kaçmasına ya da içeriye hava almasına neden oluyor. O nedenle turbo devreye girmiyor arkadaşlar. Turbo devreye girmeyince araç gitmiyor. Bu da aracın çekişinin düşmesine neden oluyor arkadaşlar. Bu sorunu burada keserek gidereceğim ama esasında bu hortumun değişmesi gerekecek arkadaşlar. Şimdi şu çatlak kısmını dibinden bir yan keski vasıtasıyla kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle size detaylı göstermem gerekirse bakın hortum buradan yarılmış. Gerek sıcaktan gerek soğuktan, işte mevsim koşullarına bağlı olarak ya da hortum artık ömrünü tamamladı. Buradan yarılmış arkadaşlar. Bu yarılma buradan hava kaçışına neden olduğu için turboyu devreye sokmuyordu. Ya da turbonun çalışması için gerekli olan basınç sağlanamadığından turbo devreye girmeyip araçta yürümüyordu arkadaşlar. Bakın çok kolaylıkla yırtılabiliyor. Artık ömrünü tamamlamış. Bu hortumların değişmesi lazım. Şimdi geçici olarak bu şekilde bir çözüm uygulayacağım. Daha sonrasında buradaki bu görmüş olduğunuz ince hortumları, şu kısımdaki bunları tamamen değiştireceğim arkadaşlar. Kestiğim hortumu alt kısımda motorun girişinde arkadaşlar boru şeklinde demir bir kısım var. Oraya takıyorum. Hortumu yerine taktım arkadaşlar. Ucunu kesip güzel bir şekilde yerine taktım. Şimdi tekrar bir sürüş yapalım. Durumu kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı rampaya tekrar geldim. Onarımı yaptıktan sonra tekrar bir test edeceğim şimdi. Aracım yine aynı şekilde kalkışta herhangi problem görünmüyor. Birinci viteste şu an 3000 devre kadar çıktı. Bakın görmüş olduğunuz gibi aracım şu an İnanılmaz derecede asılıyor. İnanılmaz derecede gidişatı düzeldi. Gerçekten araç kendine geldi. Yani şu an araç sanki yeni motor yapılmış gibi inanılmaz derecede güzel gidiyor arkadaşlar. Tekrardan araca aşık oluyorsunuz bir anda. Ciddi anlamda gerçekten problem sadece bir hortumdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın az önce nasıldı, şimdi nasıl sürüş. Bakın. Demin 2100'e çıkmayan devir şu an 3. viteste 3000. Bakın arkadaşlar, kaçışa bakın. İnanılmaz derece güzel kaçıyor araç. Gerçekten çok iyi oldu. Şu şekilde tekrar bir göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu an birinci viteste kalkıyoruz. 2'ye attım. Az önce 2'de yürümeyen araç şu an neredeyse asfaltı yırtacak şekilde gidiyor. Bakın arkadaşlar, şu an 3. viteste 3000 devirde çıkıyorum şuraya. Evet. Problem bu kadar arkadaşlar. Sadece bir hortumu kesip yerine takmakla aracımızı tekrar hayata döndürmüş olduk. Size de tavsiyem arkadaşlar, gerçekten böyle bir çekiş düşmesi problemi yaşıyorsanız öncelikle motorunuzu kurcalatmadan gösterdiğim noktaya bakın. O ince hortumları kontrol edin. Daha sonrasında işin içerisinden çıkamazsanız bir ustaya gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmından bize bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese teşekkürler, iyi seyirler.